Kondosan.
Umarım çok geç olmadan yetişiriz.
Bulutlar göründü. Yaklaştık.
Prensesi öptüğümde büyü gerçekten bozulacak.
Kahin eğer yanılmıyorsa evet. Prenses uyanacak ve gözyaşları duracak.
Böylece bulutlar da yok olmayacak, krallık kurtulacak.
Her şeyin sonu geldi kahin. Yağmur başladı. Hansel'le Gretel, prens de gelemediler.
Krallığın bulutu. İşte orada, yaklaştık.
Vay canına! İyice kararıp yağmur bulutu olmuş.
Hadi kızım hızlan. Yağmur çoğalmadan yetişelim.
Demek geri dönmeyi becerdiniz. Prensi prensese asla götüremeyeceksiniz. Büyümü asla bozamayacaksınız.
Hey, ne oluyor böyle?
Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz siz?
Eyvah, yine cadı.
Gelin bakalım buraya. <laughs>
Bu defa bizi alamayacaksın.
O şey benim gücümle başa çıkamaz. Yakala şunları çabuk.
Cadının ejderi bu.
Sana verdiğimiz ders yetmedi demek. Evet, böyle daha sevimlisin.
Siz çok oldunuz ama.
Eyvah, düşüyoruz.
Bu sefer bırakmam sizi.
Bu da neyin nesi böyle? Nasıl çıkacağız bunun içinden?
Çıkamayız. Küreyi parçalarsak yeryüzüne düşeriz.
Hay aksi. Bizi yakaladı sonunda.
İşte yine elimdesiniz.
Pegasus'u da yakalamış.
O kanatlı at artık bana hizmet edecek.
Bırak bizi gidelim. Yaptığın kötülükler yetmedi mi?
Sizi bırakmak... Hayır.
Kral beni ülkesinden kovmakla kendi sonunu hazırladı. Ondan öcümü almaya yemin ettim. Ve siz buna engel olamayacaksınız.
Bize ne yapacaksın?
Sizi geri dönemeyeceğiniz bir yere yollayacağım. Böylece bir daha işlerime burnunuzu sokamayacaksınız.
Olamaz! Bizi lav çukuruna atacak.
Sonumuz geldi. Kurtulamayacağız.
Sakin olun. Panik yapmayın. Sihir topu hala yanımda.
Evet Bücür, önce senden başlayalım. Gitmeye hazır mısın?
Hey! Arkadaşıma dokunayım deme sakın.
Ne oluyor? Hey! Bırak beni!
Yürü, hadi bakalım.
Yürümek mi? Asla! Beni o çukura gönderemezsin. A- ama hayır! Nasıl olur? Duramıyorum.
Yürümezmiş bir de. <laughs>
Hansel'e büyü yaptı. Zorla çukura yürütüyor onu.
Gretel yardım et! Duramıyorum!
Lütfen sihir topu. Lütfen bize yardım et.
Böyle güçlü bir sihir nasıl oldu Gretel? Sihir topundan hiç görmediğim renkler çıktı.
İnan bilmiyorum Hansel ama bu sihir uzun sürmez. Cadı uyanmadan gidelim çabuk.
Pegasus'u çözelim.
Vaktimiz yok. Sonra geliriz.
Hayır, Pegasus almadan gitmem.
Haklısın. Pegasus'u bu cadıya bırakamayız. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.
Ah, ne oldu bana? Hey, durun!
Eyvah! Çok erken uyandı.
Uç Pegasus, uç!
Durun, kaçmayın sefiller!
Aa, aa, üzerimize dolu yağdırıyor.
Çok iri bunlar. Pegasus'un kanatlarına geliyor. Şuraya sığınalım.
Nereye kayboldunuz? Çıkın ortaya! İşte buldum sizi pis fareler.
Al bakalım. Biraz da senin üstüne yağsın.
Aa, aa, durun! Bunlar da nesi? İmdat!
Artık kaybedecek bir dakikamız bile yok. Hadi Pegasus, şimşek hızıyla gidelim.
İşte yağmur hızlandı. Ne yazık ki başaramadılar. Bize bir mucize lazım.
İşte yaklaştık.
Kralım bakın, büyük bir gökkuşağı yaklaşıyor.
Bu da nesi kahin? Bir dakika. Gelenler Hansel, Gretel ve Prens. Yaşasın!
Kralım şuna bakın. Her yerde gökkuşakları çıkmaya başladı. Yağmurlar da azalıyor. Sanki bulutların siyah renkleri biraz açıldı.
İşte ihtiyacımız olan zaman. Prenses nerede? Prenses!
Geri geldi.
Yaşasın!
Prenses geri geldi.
Prenses geri geldi.
Yaşasın! Bulutlar da eski haline dönüyor. Krallık kurtuldu.
Ve artık bizim de eve dönme zamanımız.
O zaman sihirli kelimeyi okuyorum. İşte geldik gidiyoruz. Sizi çok seviyoruz.